Merhaba arkadaşlar. Evet, Asla Durma'nın yepyeni stüdyosunun başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizin çok işinize yarayacak bir konuğum var. Gerçekten herkesin kafasındaki soruları tek tek cevaplayacağımız bir konuk. Hatta bu bir seri olacak. Yani onun için böyle bir değişik bir yerde çekmeye karar verdim bunu. Şu anda karşımda Gülşah Hanım var. PT Akademi. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Siz ne yapıyorsunuz efendim? <laughs>
Spor fizyoterapistiyim.
Aynen. Spor fizyoterapisti ve birçok sporcunun spor hayatlarını uzatıyorsunuz değil mi aslında yani?
Evet, aslında spor yapabilme kapasitelerini arttırıyoruz gibi bir şey.
Sportif hayatları. Aynen öyle. Ben de sizde yaklaşık 7 yıldır falan çalışıyorum muhtemelen.
7 yıl olacak neredeyse, evet.
Aynen. Evet, şimdi böyle arkadaşlar bölüm bölüm, yani her bölümde bir konuyu ele alacağız. İlk konumuz ne olacaktı?
Off season olsun.
Off season. Evet, şu anda yattığımız ve go back yaptığımız bölümdeyiz.
Herkesin yatıp kilo aldığını fark ettiğim bir dönem.
Aynen ve ama biz aslında off season'ı yanlış değerlendiriyoruz değil mi?
<laughs>
Aslında bu bizim için çok büyük bir fırsat.
Evet,
Yani bizim için dediğim, ben normal değerlendirmeye çalışıyorum aslında sayenizde.
evet,
Ama bu sakatlığa girdiğim için biraz kilo aldım şimdi.
evet. Hı hı.
Ama normalde off season'da neler yapmamız lazım, biraz bunları konuşalım diyorum.
Evet. Aslında off season'ın tam olarak ne demek olduğunu da netleştirebiliriz.
Hı hı.
Yani sezonu kapattık, her şey bitti, kapıyı kapatıyoruz demek değil. Yoğun tempolu yarış sezonunu bitirip yeni dönemin bir başlangıcı dememiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir bitiş değil aslında, kapanış değil, tam tersi bir başlangıç. O yüzden yeni sezonun hazırlık dönemi de diyebiliriz.
Aynen.
Aslında hazırlık yapmamız gereken çok önemli bir dönem.
Yani burada eksiklerimizi görüp, yani zaten sezon içinde görüyoruz ve sezon içinde onları toparlayamıyoruz aslında.
Evet,
Çünkü yani o tür kuvvet antrenmanlarına zamanımız olmuyor normal antrenmanlarımızdan.
evet. Vaktimiz yok çünkü. Hı hı.
O yüzden de bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz lazım, değil mi?
Aynen, yapmamız gereken o kadar çok şey var ki o dönemde. Çünkü çok yoğun bir antrenman ve yarış döneminden geçiyoruz ve o süreç içinde hakikaten eksiklerimizi giderecek ne vaktimiz oluyor ne de enerjimiz oluyor.
Hı hı.
Vaktimiz olsa da boş kalan zamanımızda dinlenmek durumunda ya da recovery'e daha çok vakit ayırmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Ama off season'da başlangıçta bir kere ölçüp biçip neyim eksik, sezon boyunca ben neleri yapamadım, hangi durumlarda daha çok ağrılarım oldu ya da performans sergileyemedim.
Hı hı.
Yani geliştirmem gereken özellikler neler, bunların bir farkında olup daha sonra aktif dinlenme sezonuna geçmemiz gerekiyor off season'da.
Hı hı. Ha, aktif dinlenme. Oraya gelmeden önce burada aslında biraz kendimize de şey yapmamız lazım, değil mi?
Aha,
Objektif olmamız lazım.
tabii evet.
Yani çünkü benim şuram iyi falan diyorsun, benim koşum çok iyi falan diyorsun ve koşuya devam ediyorsun orada.
Evet.
İşte bisikleti düşünmek lazım orada. Oradaki bisiklette çalıştırdığın kasları düşünmek lazım. Ve bu off season'da da bir de şey de var değil mi?
Evet.
Sakatlık önleyici tedbirleri de burada almak gerekiyor aslında.
Tabii ki. Aslında o testlemeleri yaptığımız zaman testlemeler sonrası her şey ortaya çıkıyor.
İşte hamstring quadriceps oranı, yani birçok kişide örneğin bu arka uyluk kasıyla ön uyluk kasının oranını mesela futbolcularda birebir bekliyoruz artık.
Hı hı.
Diğer spor branşlarında da işte %60 gibi, yani hamstring 60 ise quadriceps'in 100 olmasını bekliyoruz ama bazen bir test yapıyoruz, 30'lar 40'lar çıkıyor.
Hmm.
Mesela bu kişilerde bisiklette de koşuda da yüzmede, yani bütün branşlarda hamstring kaslarında tendinit olabiliyor, gerginlik olabiliyor. Kas bazen kendini öyle bir geriyor ki zayıf olduğu için hani bir refleks mekanizma gibi bir şey bu aslında.
Hmm.
Sonra benim hamstringlerim çok kısa, öne uzanamıyorum diyenler oluyor. Aslında hamstringleri zayıf olduğu için de kas çok fazla geriliyor.
Hı hı.
Böyle çok fazla problem var tabii, bunu sadece örnek olarak verdim. Bunları gidermenin tam zamanı off season.
Aynen ve şöyle de bir şey oluyor. Ya bir tarafın güçlü bir tarafın güçsüzse aslında büyük bir sakatlık riski oluyor, değil mi?
Tabii asimetriler de çok büyük problem.
Yani aynen, çünkü öbür taraf daha fazla yük almaya çalışıyor öbür taraftaki kaslar ve böylelikle oraları daha çok kullanmaya başlıyorsun.
Evet. Hatta daha çok yük almaya başladığı için daha da çok asimetri oluşmaya başlıyor. Çünkü o tarafı, o bacağı daha çok kullanmaya başlıyorsun.
Hmm.
Aradaki fark gittikçe artıyor. %10 iken 15, 20, 30 olmaya başlıyor.
Aynen.
Ya ve %5'in üstündeki fark istediğimiz bir şey değil. O da %5 dominant tarafta o farkı okey kabul ediyoruz.
Hı hı.
Yani mesela vuruş kolu, işte topa vuruş ayağı gibi dominant tarafta bir miktar fazla kuvvet olmasını bekliyoruz. Ama normalde bizim yaptığımız sporlar koşu, yüzme, bisiklet, triatlon, bunlar simetrik sporlar.
Hı hı.
O yüzden bir simetri istiyoruz iki taraf arasında.
Onun için peki ne yapıyoruz sonrasında? Yani bunu bir testle çözüyoruz, değil mi? Biz daha önce her sezon başında yaptığımız bir testimiz var bizim.
Yani testler. Aynen, kuvvet testi, mobilite testi, fonksiyonellik testi.
Yani. Hı hı.
Bu fonksiyonelliği mesela merak ediyor insanlar nedir diye. Örneğin bir squat yaptığımızda dizlerimiz, kalça seviyemiz daha doğrusu diz seviyesinin altına kadar inebiliyor mu?
Hı.
Yani bu tam derin çömelme hareketini yapabiliyor muyuz? Yoksa topuklar havaya mı kalkıyor?
Hı.
Veya aşağı doğru inerken dizler bu X bacak dediğimiz valgus içe doğru gitme hareketimi yapıyor. Ayaklar içeriye mi dönüyor? Bunların hepsi aslında kişinin mekaniğiyle ilgili, biyomekanik diyoruz buna.
Kesinlikle.
Mekaniğiyle ilgili bilgi veriyor bize. Ve bunların hepsi düzeltilebilecek şeyler, üzerinde çalışıldığı zaman düzeltilebilecek şeyler. Çünkü bu fonksiyonellik, yapılan bu testlerdeki fonksiyonellikteki kayıplar örneğin bir koşu mekanizmasını da etkileyebiliyor.
Hı hı.
Oradan çıkarımlar yapıyoruz zaten. Yani koşu mekanizmasındaki eksikliğin sebebi ne acaba? Neden sadece sağ tarafının IT bandı ağrıyor gibi.
Hı.
Bunların üzerine testler yapıldığında zaten çıkıyor. Ama hiçbir şey olmayan kişi de bu testleri yaptırıp aslında eksiklerini bulup o off season'da, ki ben o off season'a 11 ayın sultanı diyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten öyle.
Triatletler yani sporcular da öyle görüyor aslında onu.
İnşallah onlar da öyle görüyorlardır.
<laughs> Ama ne taraftan öyle görüyorlar?
Yiyip içme açıdan.
Yemeği tabii tabii. <laughs> Gelsin baklavalar.
<laughs> Alkol falan.
<laughs> Tabii tabii. Sonra, çünkü 11 ay antrenman yapmışsın, hiçbir şey yok. Ve sonrasında da böyle bir hemen sapıtma dönemi.
Yani evet. Evet, yani o sapıtma dönemini biz biraz daha verimli kılmak için ısrarla anlatıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu kez de onu verimli kullanan kişiler, aa iyi ki orada kendime yatırım yapmışım diyorlar.
Tamam.
Yoksa o bir ay diyorum tabii de bunu 3 aya kadar uzatanlar da oluyor. Sen daha iyi bilirsin.
Tabii tabii. Aynen aynen.
<laughs> Yani bir ay bile olmaması lazım off season'ın. Daha doğrusu dinlendiğimiz sürecin.
Hı hı.
Sadece zihinsel, mental olarak dinlenme gibi düşünebiliriz.
Aynen.
Yani yarışlar bitti, oh tamam artık bir stresim yok. Zorunlu ve yoğun antrenman programım yok. Artık kendime yatırım yapabilirim kafasına girmek lazım.
Hı hı.
Çok fazla ara vermemek lazım. Bu ara zaten bir haftayı geçtiği zaman mental olarak da gittikçe arayı uzatma eğilimine giriyorsunuz.
Hmm.
Vücut da hatta aynı şekilde. Tekrar o aktiviteye aynen.
Tabii rahatı seviyor da yani sonuçta.
Yani yapılması gereken normal yaptığımız aktivite neyse o yoğun aktivitenin şiddetini düşürmek, volümünü düşürmek.
Hı hı.
Onun dışında yan destekleyici antrenmanlara başlamak.
Hı.
Aktif dinlenme dediğimiz böyle bir şey. Mesela ne olabilir? Yani yüzme atıyorum, bir koşucu off season'da yüzme yapabilir, yoga yapabilir, mobilite egzersizleri yapabilir.
Hı.
Ya da bu bahsettiğimiz testleri yaptıktan sonra çıkacak eksikleri gidermeye yönelik düzeltici egzersizleri yapabilir.
Hı hı.
Zaten en çok önerdiğimiz şey bu. Çünkü bütün asimetrileri gidermek için eksik yönleri, mesela stretching'e belki çok ihtiyacı olan bir sporcu ya da kuvvet kaybı, mesela core kuvveti çok zayıf ya da ayak stabilitesi çok kötü, sürekli bileği burkulan biri.
Aynen.
Yani bunları gidermek için gerçekten çok doğru zaman, sonra vaktimiz olmayacak.
Aynen. Bu arada stretching gerçekten çok önemliymiş.
<laughs>
Ben son 15 gündür, 20 gündür düzenli sabah akşam yapıyorum.
Evet.
Yani sürekli antrenmanlardan sonra değil. Ya dizimde ağrı vardı biliyorsun.
Hı hı.
Onu geçmeye başladı. Çünkü işte o kaslar çekiyor birbirini.
Evet.
Neyse bunu daha sonraki bölümlerde konuşuruz.
Evet. Stretching nasıl yapılmalı?
Ha, aynen aynen onlar da.
Bunu da <laughs> mobilite yapıyoruz aslında biz, daha böyle aktif stretching.
Hı hı.
Kasları aktive ederek esnetiyoruz. Onlar çok etkili oluyor.
Aynen. Bir de şu bu off season döneminde şöyle de bir sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Şimdi her sene biz hedeflerimizi arttırıyoruz. Ben bu sene işte 10 saat 10 Dakika Ironman yapmışım.
Hı hı.
Önümüzdeki sene onun daha iyisini istiyorum.
Hı hı.
Onun için antrenmanlarımı yapıyorum.
Hı hı.
Antrenörümle böyle konuşuyorum ama o işte off season'ı büyüttüğüm zaman bir kas kaybı başlıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir ay, iki aya gittiğim zaman kas kaybı başlıyor. Her şeyi baştan başlaman gerekiyor. İki, kilo alıyorsun.
Evet.
O kiloları vermen lazım.
Evet.
Yani
Yani off season'ını eğer uzun tutarsak off season'dan sonra bir off season'a daha ihtiyacımız oluyor.
aynen. Aynen aynen.
<laughs> Eksikleri yani bu kadar geriye gittiysek sıfırdan başlamak için.
Tabii ve şöyle de bir sıkıntı olabiliyor. Eskisi gibi yapacaksın sanıyorsun. Yani bundan 4 ay öncesi gibi tekrar performans yapacaksın diyorsun.
Hı hı.
Ama öyle çıkmıyor.
Ama gitmiyor.
Ama böyle olunca da sakatlık olmaya başlıyor. Sakatlık olma riski oluyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
İşte o yüzden orayı çok fazla uzatmamak lazım.
Aynen. Aslında bir başlama tuşu off season. Gerçekten hadi başlıyoruz deyip böyle sıfırdan yavaş yavaş başlıyormuş gibi düşünmemiz lazım.
Hı hı.
O esnada zaten volümü düşürdüğümüz için bir yandan da yoğun tempo bittikten sonra dinlenmeye geçmiş oluyoruz aslında.
Aynen.
Hani fiziksel olarak gerçekten dinlenmeye geçmiş oluyoruz ama sıfır noktasında olmamalı kesinlikle.
Hı hı.
Sıfır noktasında olursa sezon içinde bunun gerçekten böyle ceremesini çekiyoruz.
Yani çünkü bir süre sonra şey de diyorsun. Yani ya ben hep antrenman yapıyorum bütün sene boyunca.
<laughs> Hı hı.
Bir anda boşluğa gelince bu boşluk da hissediyorsun aslında. Yani böyle bir anda her gün yani 6 gün 7 gün antrenman yaparken bir anda boşluğa düşmek de biraz sıkıntı yaratabiliyor.
Evet.
O yüzden yani ileriki zamanlarda belki ilk 2 sene 3 sene bunu hissetmiyorsun ama sonrasında işte bir şeyleri kaybettiğini hissetmeye başlıyorsun aslında.
Evet. Evet.
Yani
Özellikle 30 yaştan sonra bunu çok daha fazla hissediyoruz. Çünkü kas kuvvetinden sadece örnek verecek olursak mevcut kas kitlemizi küçük küçük kaybetmeye başlıyoruz eğer kuvvet antrenmanları yapmazsak.
hı hı.
Kuvvet antrenmanı bu arada her yaş grubu için çok önemli ama 30'dan sonra çok çok daha önemli.
Hı.
Bazı kişilerde mesela sedanter biri işte 70 yaşında "Aa, bu yaştan sonra kuvvet yapamam ben" diyen kişiler için bile çok önemli.
Hmm,
Yani birkaç tane diz egzersiziyle, kalça çevresi kuvvet egzersiziyle diz ağrıları geçebiliyor insanların.
tamam.
Çünkü kas geliştirmek her zaman her yaşta mümkün. Hele ki bu yaşlarda sporu da desteklemek için yaptığımızda performansımıza da çok güzel bir etkisi oluyor.
Aynen. Ve şöyle bir şey var, zaten insanlar oradan biraz korkuyor. Kuvvet antrenmanı deyince işte şeye girip spor salonuna girip ha öyle bir şey değil, değil mi kuvvet antrenmanı yani bizim yaptığımız fonksiyonel antrenmanlar böyle değil yani.
Hı hı. Bodyci olacaksın diyorlar. Hayır, değil. Değil. Aslında fit olmak tanımıyla da onu anlatabilirim.
Hı hı.
Yani fitness çok farklı bir tanım. Fitness deyince gerçekten böyle bodyci, hipertrofi antrenmanı yapan üçgen vücut insanlar geliyor herkesin gözünün önüne ve o da o kadar yoğun bir kas kitlesi ki öyle bir kas kitlesine sahip olursam hareket kabiliyetim azalır diye düşünüyorlar.
Bizim kastettiğimiz şey o değil. Daha çok atletik olmak, fit olmak. Çünkü fitness'ın birçok parametresi var. İşte fiziksel uygunluk parametreleri bunlar. Mobilite, esneklik kabiliyeti, yani eklem hareket açıklığı kabiliyeti. Kuvvet var, dayanıklılık var. Vücut kompozisyonu dediğimiz yani yağ kas kitlesi oranı var. Sonra çabukluk, çeviklik, reaksiyon zamanı, hız. Bunların hepsi aslında fitness'ın altında olması gereken şeyler.
Hmm.
Bunlar eğer optimal seviyedeyse kişi fit diyebiliriz. Yani üçgen vücutlu, bodyci ama sadece kas kitlesi yoğun bir insan aslında fit değil.
Hmm.
O sadece hipertrofik bir insan. Yani fit demiyoruz biz öyle insanlara.
Aynen.
Çünkü hadi koş dediğimiz zaman koşamayacak.
Koşamayacak.
Çünkü mobilitesi iyi değil, hareket kabiliyeti, fonksiyonelliği iyi değil.
Hı hı.
Biz o yüzden hepsi iyi olsun istiyoruz. Bunların hepsini çalışmak lazım.
Ki özellikle bizim gibi triatletler için bu daha çok önemli.
O yüzden evet.
Yani bacak kasının da düzgün olması lazım. Omuz kasının da düzgün olması lazım.
Evet, dengeli olması çok önemli.
Tabii. Hı hı.
Hem sağ sol dengesi, ön arka birlikte çalışan o sinerjistik kasların birbiriyle olan dengesi. Hepsi önemli. Bazen de şöyle düşünüyor endurance sporcuları. İşte ben hareketliyim zaten. İşte bisiklet antrenmanı yapıyorum, koşu yapıyorum vesaire. Diğerlerini yapmama gerek yok, kuvveti yapmama gerek yok diye düşünüyorlar.
Hı.
O da yanlış.
Aynen.
Bu kez de sen evet hareketlisin ama kuvvetli değilsin, dengeli değilsin. Bir süre sonra hakikaten kalça kası düşmeye başlıyor. İşte gluteus medius zayıf olduğu için kalça bir tarafa doğru düşmeye başlıyor ve dizinde içeriye dönmeye başlıyor ve koşarken problemlerin, sakatlıkların, overuse dediğimiz sakatlıklar ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı. Hı.
O yüzden gerçekten kuvvet çalışmaları önemli.
Yani çünkü benim Aynen, çünkü benim anladığım kadarıyla ya bisiklet yapıyoruz mesela ya da koşuyoruz.
Dengeleyici kuvvet çalışmaları. Hı hı.
Onunla hep bir kası çalıştırıyorsun. Sürekli aynı kasın üzerine yükleniyorsun koşarken de bisikletle ve o kas gelişiyor.
Evet, tek tip. Evet.
Ama işte öbür karşısındaki kas gelişmediği için de bu sefer sıkıntı yaratmaya başlıyor. Yani aslında basiti bu yani.
Evet ve o kaslar aynen o kaslar işe yaramayacak ki düşüncesi de hakim.
Hmm.
<laughs> Yani mesela bisiklet ileriye doğru böyle sagital bir spor olduğu için, bu yönde bir spor olduğu için yanal kasların sanki hiçbir zaman işimize yaramayacağı düşünülüyor.
Hı hı.
Ama hiç öyle bir şey yok. Örneğin bisikletin üstünde biz pedal çevirirken kalça kasımızı yukarıda tutan bir bacak aşağı indiği zaman diğerini yukarıda tutan kas, medius dediğimiz işte kalça kası zayıfladığı zaman kalça da bir tarafa bir tarafa düşmeye başlıyor.
Hmm.
Yani o yanal kaslar hakikaten çok önemli. Onlar bizim sekonder kasımız olsun. Böyle ikincil, primer kaslar okey.
Hmm.
Böyle quadricepsler. Onlar çok çalışıyor. En önemli kaslar diye düşündüğümüz kaslar. Ama o yanal kaslar zayıfsa bu kez bütün yük O ana kas grubuna binmiş oluyor. O zaman da o ana kas grubunda işte tendinitler oluyor, kas yaralanmaları, çekmeler vesaire bir sürü problem yaşıyorsunuz yani.
Evet. Yani o yüzden de bu off season'ı düzgün değerlendirmek lazım.
Evet.
PT Akademi'de bunun için ne yapıyorsunuz siz?
Biz risk analizi yapıyoruz.
Ha, aynen, aynen.
Fiziksel check-up, aynen.
O benim zaten başta dediğim şey oydu, test.
Evet.
Bayağı yorucu bir test. Aslında bayağı antrenman yapıyormuşsun gibi.
Böyle 2-3 saat sürüyor.
Tabii, aynen ve orada bütün eksik bölümlerimizi görebiliyoruz.
<laughs> Evet, yani sadece bir tane kuvvet değil, o branşın ihtiyacı olan kuvvetler neyse kas grupları, onların hepsine kuvvet testi yapıyoruz bir kere.
Hı hı.
Daha sonra mobilite testleri, esneklik içeren testler, hareket kabiliyetini ölçen testler. Onlar da çok yönlü, hepsi yapılıyor. Mesela bir triatlet için farklı testler yapılıyor, bisikletçi için başka, futbol başka, basketbol başka. Yani hepsinde farklı testler var.
Hı hı.
Bu testleri yaptıktan sonra aynı zamanda içinde antropometrik dediğimiz kemik yapısına yönelik testler de yapılıyor. Mesela kişinin ayak kavisi ne kadar doğru, düşük mü, yüksek mi? Ona yönelik testler de yapılıyor. Böylece biz kişinin anatomisine dair bir fikir edinmiş oluyoruz. Ve kişinin anatomisine uygun bir egzersiz reçetesi veriyoruz sonrasında.
Hı.
Fonksiyonel testler de yapılıyor bu arada. Az önce bahsettiğim squat gibi.
Hı hı.
İşte emekleme pozisyonunda yapılan testler var. Bir box'ın üstünden yavaşça inmeye çalışırken yapılanlar var veya sıçrarken yapılan testler var.
Hı hı.
Bunların hepsinde bütün eklemler tek tek kaydediliyor ve burada beklentimizin dışında anormal bir hareket açığa çıkıyor mu? Onların hepsi bize bir mesaj veriyor kişinin hareket kabiliyetiyle ilgili. Ve bu eksiklikleri gidermeye yönelik en önemlisi bütün testler bittikten sonra bir raporlanıyor hepsi. O rapor zaten böyle birkaç sayfa.
Bu zaten yurt dışından gelen bir sistem değil mi? Bu öyle bir...
Evet, Gent Üniversitesi'nin bir yazılımını kullanıyoruz biz bunun için.
Hı hı.
Highlight diye bir yazılım. Ve adamlar yani 10 yıl boyunca bir sürü bilim adamı oturmuş norm data toplamışlar. Böyle geçerli güvenilir testlerin hepsini bu havuzun içine yerleştirmişler.
Hı.
O yüzden yaptığımız testlerin hepsi kanıta dayalı bilimsel testler. Yani bu bilimsel çalışmalarda, makalelerde kullanılan testler yani hepsi.
Hı hı.
Kafamıza göre hadi bir sen sıçra bakayım nasıl sıçrıyormuşsun testi yapmıyoruz yani.
<laughs>
<laughs> Sonra onların sonuçlarını da yine o yazılımın içindeki datayla karşılaştırıyoruz.
Hı hı.
Sonra bir de kişinin tekrarlı testlerini de kendi arasında
Hı.
Tabii.
karşılaştırıyoruz. Mesela geçen gün yine bir sporcumuz geldi. Geçen sene yaptığımız testle bu seneyi karşılaştırdık. Hangisi ne kadar artmış, ne kadar azalmış gibi.
Hı hı.
Ne kadar evde çalışmış, bizim çalışmalarımızın ne kadar verimini almış hepsini görebildik.
Tamam. Ya o raporun içinde zaten bir de antrenman programı çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, raporu zaten anlatıyoruz kişiye.
Hı hı.
İsterse antrenörüyle birlikte geliyor.
Tabii o tabii bir saat falan süren bir rapor şeyi var.
Antrenörüne de aynen bayağı detay detay anlatıyoruz.
Hı hı.
Bak senin buranda bu eksikmiş, burada bu varmış. Yani o eksiklerde moral bozmuyor. Çünkü kişi şöyle düşünüyor. Aa, benim bu eksiklerimi demek ki giderirsem vereceğiniz o egzersizlerle performansım daha da çok artacak ya da sakatlık riskim azalacak.
Hı. Tamam.
O yüzden eksik çıkması kötü bir şey değil aslında. Sonra kişiye özgü egzersiz reçetesi veriyoruz. O egzersiz reçetesinde de rapor içindeki gördüğümüz eksikler neyse her biri için mutlaka bir egzersiz atıyoruz. Zaten onları yazılımdan, cep telefonlarından girip hareketlere bakıp kendileri de yapabiliyorlar.
Hı hı.
Veya bizim eşliğimizde yapıyorlar. Geliyorlar PT Akademi'de, spor fizyoterapisti eşliğinde. Çünkü fizyoterapistin gözetiminde yapmak çok daha farklı.
Aynen.
İşte kalçası düşüyor, hareketi asimetrik yapabiliyor. Evde yapacaksa da ayna karşısında yap mutlaka diyoruz.
Hı hı.
O yüzden böyle birazcık özel egzersizler. Onları yaptıkları zaman hakikaten performansı pozitif katkısı oluyor ve aynı zamanda yaralanma riski de düşmüş oluyor, azalıyor.
Tabii zaten esas önemli olan o. Yani sporcular onu biraz kaçırıyor.
Aynen.
Çünkü şu anda her şey çok güzel gidiyor. Ben antrenmanımı yapıyorum, yarışlara giriyorum.
Hı hı. Evet.
İşte sana sakatlandığım zaman geliyorum. Ya da doktora sakatlandığım zaman geliyorum.
İşte keşke sakatlanmadan gelseler ama futbolda bile bazen bu düşünce olabiliyor.
Yani işte. Aynen.
Yani insanlar diyor ki "Bizim hani sakatlık önleyici, yaralanma önleyici bir bütçemiz yok" diyorlar.
Hmm.
Onun için bütçe ayırmadık diyor koskoca kurumlar. Ama futbolcu sakatlandığı zaman o sakatlığın tanısı, tanı konma yöntemleri, işte MR'ı, doktoru bilmem nesi, daha sonra tedavi süreci, aynı zamanda spordan uzak kaldığı sürenin takıma yansıması, bireye yansıması.
Tamam. Tabii. Esas olay o yani.
Bu maliyet hesaplandığı zaman arada inanılmaz bir uçurum var. Yani o yüzden yaralanma önleyici çalışmalara, koruyucu çalışmalara ayrılan bütçe aslında o kadar cüzi bir şey ki çok çok düşük.
Hı hı.
Ve bunu yaptığımız zaman performans artışı ve yaralanmanın azalması, overuse yaralanmaların azalması ihtimali çok yüksek. Hatta böyle bir çalışma var. British Journal of Sports Medicine, onu yorumlara eklerim olmadı. Böyle bazı sporcularımız çok seviyor çünkü böyle bilimsel çalışmaları.
<laughs>
<laughs> Onu ekleriz. Mesela koşucular üstünde yapılan bir çalışma var. Koşuculara verdikleri o kuvvet programları sonrası sporcuların yaralanma riskleri Yaralanma oranları %70'e kadar düşüyor.
Hmm.
Bu sadece koşucularla yapılan bir çalışma değil. Yüzücülerle de yapıyorlar. Futbolcularla çok yoğun yapmışlar. O yüzden mesela futbolda FIFA 11 Plus diye bir program var. Birçok birincilik takımlarında bunlar mesela zorunlu bir halde yaptırılıyor sporculara.
Hmm.
Daha böyle genel geçer programlar, sık görülen yaralanmaların azalmasına yönelik şeyler. Bunlar artık zorunlu ama biz tabii amatör sporcularda böyle zorunlu tutamıyoruz. Bunu yapmak zorundasın demiyoruz. <laughs> Kendi sporcularımıza diyoruz. Bunu yapacaksın bak, yapmazsan seninle ilgilenmeyiz bir daha diye.
Aynen. Aynen, aynen biliyorum.
O yüzden <laughs> o yüzden yapacaksınız.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çünkü bu bizim yararımıza olan şeyler. Açıkçası ben işte bir uzun süredir bir sakatlık yaşadım.
Evet.
Başka bir kırıktan dolayı biliyorsun.
Hı hı.
Ve çok özlüyorsun. Yani bu yarışmayı özlüyorsun.
Evet.
Tam böyle bir hedefleri koymuşsun. Bir anda uzak kalmak, o uzak kaldıktan sonra geri dönmek.
Evet.
Bunların hepsi zaman kaybı. Ama işte bu tür şeyler yaparsan ki benim sakatlığım başka bir şeydi ama yani normal
Evet. Hı hı. Yani ihmale gelince sakatlık hemen çıkıyor ortaya.
tabii.
Böyle hortluyor resmen <laughs> yani. O yüzden.
Yani ve bu şey geçtikçe yani performans artmaya başladıkça daha çok riskler artmaya başlıyor.
Evet, o da var.
Yani yani ben çok iyi oldum da işte o zaman risklerin daha çok artmaya başlıyor çünkü daha çok sınırlarda gitmeye başlıyorsun.
Tabii. Çünkü onunla ilgili de bilgi verebilirim. Yaralanmaların en büyük sebebi aslında yoğun antrenman programı.
Hmm.
Yani bununla ilgili de bir sürü çalışma yapıyorlar. Diyorlar ki şimdi bu kadar sporcu yaralanmış, bunlar neden yaralanmış? Araştırıyorlar. İşte hepsini aynı testleri yaparak, aynı anketleri yaparak ve çıkan en büyük sonuç antrenman şiddetinin yükünün fazla olması çıkıyor.
Hmm.
Ve kişiyi sakatlayan şey aslında aşırı simetrik olsun, kasları muhteşem güçlü olsun. Eğer antrenman o kişinin kaldıracağı seviyenin üstünde bir şiddetteyse o zaman o kişi gerçekten sakatlanabiliyor ki bütün çalışmalar bunu gösteriyor.
Hmm.
Ama az antrenman yapmak da insanı sakatlıyor.
Hmm.
Şimdi böyle de bir sürü çalışma var. Hatta güncel çalışmalar daha çok bunu savunmaya başladı. Diyor ki sen eğer az antrenman yapan biriysen sakatlanacaksın diyor. Çünkü <laughs> kişinin kas kitlesinin, tendonlarının, eklemlerinin yük kapasitesi düşüyor.
Hmm.
Az ve düzensiz antrenmanla. O yüzden düzenli antrenman yapmak ve optimalde bunu hep sürdürmek gerçekten bizim için en koruyucu yöntem.
Hı hı.
Ve antrenman şiddetini de kademeli kademeli arttırmak lazım. Yani bir anda arttırdığımız zaman bir anda koşuyu 3 kilometreyle başlamışız ama bir anda 10 kilometre koşmaya başlamışız. O hakikaten bizim Sakatlanmamız için çok böyle bariz bir <laughs> hata.
Aynen. Bu zaten bu sakatlanma ve yaralanma bölümünü biraz sonra, yani bir sonraki videoda konuşacağız.
Sakatlanmamak gerekiyor o şekilde. Evet, çok fazla konu var bununla ilgili.
Aynen. O yüzden burayı çok uzatmayalım ama bir sonraki videoyu izleyin arkadaşlar.
<laughs>
O da daha güzel oldu. Orada daha farklı bilgiler vereceğiz ve hepinizin isteyeceği bilgiler olacak çünkü biraz sakatlanmayı konuşacağız ama off season'da konuşacaklarımız bu kadar herhalde, değil mi?
Evet. Hı hı. Off season bu kadar diyelim. Off season yatma sezonu değildir.
O değildir.
<laughs> 11 ayın sultanıdır.
<laughs>
<laughs> Off season'da gerçekten evet, beslenmeye çok dikkat etmek gerekiyor.
Baklavaları gom gom götürmeyelim. Tamam.
Çünkü aktivite düzeyimiz düştü. Tabii ki beslenmeyi de düşürmemiz lazım. Aldım verdim kalorisi, yani kalori hesabı bunlar.
Aynen.
Ama dinlenirken de kesinlikle pasif dinlenmiyoruz. Aktif dinleniyoruz. Aktif dinlenmeden kastımız da normal yaptığımız sporu devam ettiriyoruz. Sadece volümünü, hacmini düşürmüş oluyoruz.
Hı hı.
Artı onun yanında eksiklerimizi gidermeye yönelik düzeltici egzersizler yapıyoruz. Bu şekilde off season değerlendirirsek yeni sezona böyle mis gibi tertemiz başlarız.
Aynen. Beslenme konusunda da arkadaşlar eğer o beslenme sistemini düzgün yapabiliyorsanız, yani kendi vücudunuza düzgün yedirebiliyorsunuz, beyninize düzgün yedirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Sonra ileriki zamanlarda off season olduğu zaman çok fazla bir şey istemiyor zaten canın. Yani bunu bir yaşam tarzı haline getirmek lazım aslında.
Evet.
Yani hem beslenmeyi hem antrenman düzenini yaşam tarzı haline getirmek lazım.
Aynen. Hı hı.
Eğer zaten o 10 gün ya da işte 2 ay, 1 ay diye şey verdiğin zaman, ara verdiğin zaman sapıtıyorsan burada başka bir sıkıntı var demek.
Evet.
Sen zaten antrenman yapmayı veya işte o sistemi çok sevmiyorsun demek aslında.
Evet. Evet.
Yani
Yani hep düzen, hep böyle bir programlı, disiplinli olmak hakikaten insanın hayatındaki bence en büyük değer diyebilirim.
hı. Aynen öyle.
<laughs> Beslenmede de öyle, antrenmanda da öyle. Hani bir şey bırakayım, ondan sonra tekrar başlayayım. Bir süre bırakırım. Yani o düzensizlik hiçbir şekilde yaramıyor. Yani ne fiziksel kondisyonumuza ne de beslenmemize yaramıyor yani.
Evet, evet. Evet. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bol bol bam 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 yemeyin. <laughs> Antrenmanları bam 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 yapmayın. Yoksa yaralanmalar, gerçekten sakatlıklar bırakmaz.
Evet. Peşimizi bırakmaz.
Bir sonraki videoda onu konuşalım ama bugünlük bu kadar. Bu arada bu videonun altına da yazın. Daha sonraki ileriki bölümlerde neleri konuşalım, neleri cevaplandırmamızı isterseniz onları yazın yorumlara.
Evet.
Onları da mutlaka cevaplarız. Ama bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha, bu arada biz üstümüzü değiştirmiyoruz. Hepsini aynı anda çekiyoruz. <laughs>
Haftaya ben de olacak mıyım?
Tabii şu an biraz sonra çekeceğiz zaten.
Tamam peki.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Asla durma.
Yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma. Kalbinin götürdüğü yere git.